Evde artık ya. Ben eve gittim. Kadar yola gitmeyeceğim. Adam söyledi duydu. Bize neyse. O, Yeter ya, telefon açmıyor. Açmıyor ben telefon. Bak açmıyorum telefon. Son kez ah açıyorum. Ne oldu efendim?
Kaç kere diyorum bak. İzbak aç, İzbak aç.
Ne oldu ki?
Kaç kere diyorum tamam. Gelemezsin mı?
Aa tamam, geliyorum geliyorum. Kapat telefon. Geliyorum. Kapat şunu.